Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. O zaman hocam arkadaşlar bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz da arkadaşlar bu ne? Neden burası mesela şey dur. Evet. Neden burası arkadaşlar patlamış? Bu ne? Oğlum bu neydi lan? Neydi bu? Bu, bu neydi o? Şey olabilir mi? Rusça. <laughs> Burada da Türkçesi yazıyor. Bunlar işine yarayacak. Bakayım neylermiş. He tamam. Oo! Abim al sen şunları. Al. Al al al. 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 Al sen şunu. Al. Al. Dur. Al. Al. Aldım. Aldım. Şimdilik iki tane aldım, tamam mı? Şimdilik bir stek alayım hatta. Şimdilik bir stek arkadaşlar. Böyle. Şimdilik bir stek aldım. Şunları yiyelim. Giyiyorum. Uy. Şimdi bunu da envanter ayarlaması yapıyorum. Ender incisi yok ama. Bu biraz kötü oldu. Belki eklenebilir. Yani bilmiyorum nasıl gelir mi gelmez mi diye. Evet, şimdi bunları aldım. Blok ım, tam işime yarayacak ama şu bence bununla bunu yer değiştireyim. Blok önemli olabilir. Netherite taşı da ne, Nether'ın <gasps> Nether portalı var arkadaşlar. Uzun zaman olmuştu Nether'a gitmeyeli. Şimdi gideceğiz. Nether'a gitmeyeli uzun zaman olmuştu. Harbiden uzun zaman olmuştu ya. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. İnşallah kötü durumlarla karşılaşmayız. İnşallah güzel bir yerde doğuruz. Ha, buradan da blok aldım. <laughs> Burası da patlamış bir de tam bu portalın yanı. Burada da bir tane portal var. Acaba o yedek portal mı ki? Abim buralar nereye? Dur.
Oo! Ee, iki vuruşta adam gidiyor. Nasıl kazıyor? Oğlum çok hızlı kazıyor, tamam. Aa, oralara gideceğiz bak. Hop hop. Din din. Eh, koydu. Burada da bir yer var. Neyse boş ver. Full buraya kullanacağım galiba. Dur dur. Abi nereden ha? Şuraya koyamıyorum, az kalsın. Bana bakıyor, nasıl da bakıyor ya. Git başkasına bak oğlum ya, bana neden bakıyorsun? Şu müzik de sanki çok rahatlatıcı. Hiç rahatlatıcı değil. Ses kısacağım vallahi, yeter ya. Acıkmışım. <gasps> Oğlum bura Piglin cenneti resmen. Piglin cennetine mi geldik oğlum? Oo, Piglin cenneti lan bura. Güzel oğlum. Elimi sileyim de şimdi savaşacağım ya. Oh, oh, hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Eşyalar gitti. Oğlum, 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 oğlum. Eşyalar gitti. Lan ya arkadaşlar. Ben şimdi ne yapacağım ya? Biraz gelişmem lazım. Ben gelişip geliyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ben. Eh, umutlanıp sandığa bakmak istiyorum. Umutlanıp sandığa bakmak istiyorum. Oh! Yenilenmiş. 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 Uhu. Ama ben, bu eşyaları yeniden yapması var yani koyması. Bir de envanteri kur yapacağım. Yoksa e, eşyalar gidiyor. Bir tane aldım.
Ay, bu ne oğlum? Hemen ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar yapıp geldim, hemen hızlıca gidelim. Allah. Çık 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 çık. Koş koş koş. Koş koş abim, hızlı koş. Koş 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 koş. Normal. Buralardan gidiyorum. Hayır hayırlısı. Bas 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 bas. Hadi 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 hadi. yedi dakika olmuş ya. Ezan okunuyor. <clears throat> Tamam hadi gidelim. Koy yerine. Hadi. Envanteri koru yaptım. Arkadaşlar. Hızlıca koş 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 koş. Oh. Abi. Bir anda geldiler, çok korktum. Hadi çoğunu yok ettim galiba. Orada bir sürü geldi. Gel gel oğlum. Tek ölüyorlar. Bu sefer de yine ke bu sefer keskinlik bir, o yüzden. Bak. Nasıl? Abim ben de şu suyun içinde boğulmayayım ya. Bazı nasıl öldüm ya? Hemen gidip ama kılıç bayağı bir güçlü arkadaşlar. Sıfır keskinlik bir vermişler. Çarp o kadar iyi değil de baksana şimdiki daha iyi resmen. Ben öyle düşünüyorum. Sizin düşünceleriniz ne bilmem. Ama bence hmm, bu daha iyi, bu kılıç. Keskinlik büyüsü basmışlar. Abi şşt, gel bir. Şundan ölmüştüm. Gel buraya, gel gel gel. Şşt, korkma gel. Korkma. Oo!
Gul gul. Gel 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 gel. Öldün. Oğlum gelsene. Korkuyor musun? Korkmayacaksın, korkmayacaksın. Bir vurdum ölüyorsun işte. Gel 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 gel. Gelme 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 gelme. Zor oluyor, çok zor arkadaşlar. Bayağı bir güçlenmişim. Kaç tane var oğlum, bu nedir? Çok güçlenmiş. Şurada saklan, şurada saklan, saklan, saklan. Abi çok güçlenmiş, bu nedir? Çok güçlenmemiş. Kolay ya arkadaşlar, hemen ölüyor da. Neden bu kadar fazlalaşmış? Çok fazlalaşmış bu arada. Eski Semih olsaydı ölmüştü. Hmm. Ama bence şimdi de kılıç yüzünden. Kılıç. Kılıç iyi o yüzden. Bence. Daha doğmuyor. Aha. Gel buraya, gel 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 gel. Gel gel. Korkma. Korkma korkma. Korkma korkma korkma. Ghost da var. Eskiler hatırlar. Gel oğlum. Tamam. Huu. Ne oldu? Böyle kaçarsın işte. Gel gel. Şşt. Gelsene. Ne oldu? Şimdi vur, şimdi vur, şimdi vur. Hızlıca hızlıca ye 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 bifti ye bifti ye bifti. Yedim. Koş. Koş abim. Abim koş. Koş. Nasıl? Nasıl yanmadı? Oh, yanıyorum, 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 yanıyorum. Aa! Bak. Şşt, gaz. Oğlum. Gittim lan. Hı.
Tamam. Öleceksin oğlum, kaçma kaçma. Kaçtı işte. Bu kadar korkak oldu bu belli işte. Bu kadar korkak işte. Anca atıyor, öleceğini anlıyor, kaçıyor. Bu kadar korkak işte ya. Gelip de savaşmıyor işte. Normalde. Oğlum gel gel. Oo, düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Oğlum sen öldün. Sen de öldün. Bana sataşmayın oğlum. Bana sataşan ölür bak. Bir de canını da götürmedi. Şuradan X P'leri topla. Alın. Öldü. Sen gel buraya, sen gel. Aa, gaz! Gaz çıktı. Gaz çıktı. Gel buraya oğlum, gel gel. Oo! İki gaz! İki gaz! Oo! Oğlum üç gaz! Neler oluyor? Fırlattım, fırlattım, fırlattım. Neler oluyor abim? Neler oluyor? Gel buraya. Gel buraya. Ne oldu? He? Böyle ölürsün işte. Daha demin az kalsın beni öldürüyorlardı arkadaşlar. Beni öldürüyorlardı. Abi. Ölüyordum. Ölüyordum ya. Aha. Aha. Gel gel. Oğlum gel. Her yerden saldırıya uğruyorum. Abi. Aha gaz da orada. Aa! Aa! Öleceğim. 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 Öldüm. Hayır. Ulan Gast. Oğlum seni öldürmezsem benim de adım Semih değil lan. Gel buraya bak. Öleceksin. Öleceksin tamam mı bak. Öleceksin. Haydi haydi abi. Ha. Geç gir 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 gir. Haydi. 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 O yere geri dönmem lazım. Haydi haydi koş koş koş.
Burada zaten hiçbir macera yaşanmıyor. Şu an oraya gitmem lazım. Oranın orayı çok hatırlamıyorum da. Abim durun ne sakın. Haydi. Böyle nasıl falan. Gidelim. Nerede bu? Nerede? Ha. Oradan gitmedik belli. Tamam, buradan gittik. Nasıl gittik söyleyeyim bak. Ben buradan gittim gittim. Şunu da öldüreyim giderken. Gel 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 gel. Tamam, öldü. Öldü arkadaşlar, öldü. Şimdi şimdi buradan yukarı çıksak. Buradan gitsek. Buralar işte daha. Şunun da sonu onun gibi olacak. Al işte öldüm. Aha buralar işte. Ne bura? Ne geliyor lan? Ne geliyor ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne? Ne geliyor? Tamam. Gelelim gel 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 gel. Üçünüzle baş ederim. Ben kaç kişiyle baş ettim? Benim burada baş edemediğim mi var? Gel oğlum gel gel. Bak tam burada işte. Al. Altın zırh sanki çok koruyacak he? Öleceğim. Yok ölmüyormuşum, tamam. Hayır onlar gelmesin lütfen. Lütfen bak. Ee, bak onları hiç özlemeyeceğim. Herobrine'de falan yoktu zaten. Herobrine'de falan da çıkmıştı karşıma. Nether'a gitmiştik Herobrine'de de. Onda da çıkmıştı zaten. Bu şeyler var ya şunlar. Lavda yanmıyor. Ama yavaşlatıyor. Tamam. Şu an şu an hiç kimse yok. Tamam. Güzel derken çıkın. Al öldüm. Öldü öldü. Hı. Hoş barut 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 barut. Aha bir yerde olması lazım. Şşş. Aha gel gel. <coughs> Gelin.
Öldü. Diğeri kaçtı. Ne oldu, kaçarsın böyle. Aa! Oh. Abi. Şimdi şimdi. Oo, bayağı bir canı öldü oğlum. Kaç kere savaştım zaten. Gel buraya oğlum. Gel. Oğlum. Burası oğlum piknik cenneti. Oğlum ne oldu? Piknik cenneti burası. Abi hızlıca gitmem lazım buraya hızlıca. Piknik cenneti lan oraya. Piknik cenneti. Abi buraya düşmenin sırası değil. Gerçekten buranın, buraya düşmenin sırası değil. Arka, arkadaşlar gerçekten buraya düşmenin sırası değil. Bas bas. Abi mağaraya girdim. Oğlum çıkacağım çıkacağım. Çık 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 kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu videoyu hemen şimdi e, videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Şimdi hemen e, videoya devam edeceğim. O zaman görüşürüz, bay bay.